Selamlar arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte hareketli çizim vitrini nasıl yapılır bunu anlatacağım. Gördüğünüz üzere yağmur efekti normalde burada yağıyor, lakin burada yağmıyor. Bunu nasıl hareket yapacağınızı göstereceğim. Hemen hazırsanız videomuza başlayalım. Hemen şöyle çıkalım. Steam profilinize gelin. Ama tarayıcıdan gelin. Lütfen şu gördüğünüz kısma veya şu kısım şu kısım hiçbir şekilde fark etmez. Sağ tıklayın, öğeyi denetle deyin. Ctrl Shift C tuşu. Gördüğünüz üzere böyle bir yer açın. Bu kısımdan burayı aşağı açmak için şuraya tık. Burada iki tane şey verdi. Şurayı kopyaladığımızda bu ikisi arasında hiçbir fark yok bu arada. Yani bunu açıkça söyleyeyim. Bu kısımdan da M P dört olarak indirebilirsiniz. Yani aynısı ama lakin Steam Design'da çok farklı. Yani direkt olarak tam hali değil. Sadece bize gereken yeri indireceğiz. Hemen bunu tekrardan geri kapatabiliriz. İsterseniz bunu, isterseniz bunu kopyalayın. Arada hiç fark yok. Hemen şu gelelim ve bu kısma ben hepsinin linkini açıklama kısmına koyacağım bu arada. Yani ulaşmanız için hiçbir şekilde link şeyi yok. Direkt olarak resmi sitelerden ulaşabilirsiniz. Kopyalayıp yapıştırdığımda zaten gördüğünüz üzere çıktı. Zip olarak indir diyorum. Avatar'ı indirmemize gerek yok. Hatta isterseniz bunu da indirmeyebilirsiniz ama bunu da yine göstermek için indireceğim. Bize burayı, burayı, burayı ve şu arada çizgi olmayan halini indirdi şu anda. İndirilenler kısmını açıyorum. İlk kez tıklıyorum üzerine. İsterseniz tümünü ayıkla dersiniz veya isterseniz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Yani hiçbir değişen bir şey yok, haberiniz olsun. Masaüstü vitrin diyorum, klasör seç diyorum, ayıkla diyorum. Gördüğünüz üzere buraya geldi. Feature burası yani tam hali. Burası sadece şu sol taraf, burası sadece sağ taraf. Şimdi bunu as GIF'e geliyorum. Ee, video to GIF diyor. Yani diyor ki ben diyor bunu M P dört formatından GIF haline çevireceğim diyor. Tıklıyorum. Dosya seç diyorum. Tüm dosyalar diyorum. Ve burada gördüğünüz üzere hemen vitrin kısmına attı beni. Siz de buraya atar. Buradan da vitrin kısmını açınız. Middle. Aç diyorum. Upload video diyorum. Gördüğünüz üzere bir nokta üç megabaytlık dört saniyelik GIF videosu vardı. M P dördü GIF yaptı. Hemen buraya geliyorum ve F P S'ini arttırıyorum videonun. Convert to GIF diyorum. Kaç megabayt oldu? beş nokta otuz iki megabayt oldu dostlar gördüğünüz üzere. Peki beş megabayt üzeri sayılmadığı için ne yapacağız? F P S'i düşüreceğiz. yirmi beş F P S'i düşürdüm ve tekrardan convert dedim. Akabinde ise dört nokta kırk altı megabaytlık bir dosyamız var. Bu dosyaya sağ tıklayıp resim farklı kaydet diyorum. Akabinde ise bunu masa üstüne kaydet diyorum. Geri tuşuna tıklayarak geri geliyorum. Bu kısımdan yapmadığımı da seçiyorum ve aç diyorum. Upload video diyorum. Ben ikisinin de aynı F P S olmasını istediğim için ikisini de bu şekilde yapacağım. Yani normalde otuz üç F P S'de yapabilirim bunu çünkü çok küçük bir video ve bunda fazla bir, şu an açtığım için büyüdü. Megabyte artışı olmayacaktır. Convert to GIF diyorum tekrardan. Sağ tıklıyorum ve resim farklı kaydet diyorum. Ve GIF formatında kaydediyor. Yani bunu şuradaki şey için yaptık. Kaydet diyorum. Gördüğünüz üzere iki adet şeyimiz oldu bile. Şimdi dostlar, eğer üzerine yazı vesaire eklemek istiyorsanız Giphy'den bunu yapabilirsiniz. Yani benim eklediğim gibi yazı kısmını şu şekilde yapabilirsiniz. Hemen böyle tıklıyorum ve şunu yapalım mesela. Edit diyorum. Mesela buraya TURANHAN yazalım ve bunun yazı formatını piksel olarak ayarlayalım. Ve rengini de beyaz diyorum. Ekle diyorum. Gördüğünüz üzere eklendi. Bunu şu şekilde oynayıp istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Hatta şu şekilde rengini de değiştirebilirsiniz. Peki sticker falan nasıl ekleyeceğim diye sorarsanız bu kısma geliyoruz. Ve burada gördüğünüz üzere kedi bu şekilde tutup bu şekilde de büyütebilirsiniz. Veya küçültüp taşıyabilirsiniz. Sağ tıklayıp delete dediğinizde silebilirsiniz. Burada bir ton sticker zaten var. Hazır olarak duruyorlar. Mesela bir ejderha sticker eklemek istediğinizde bunun İngilizcesini giriyorsunuz. Veyahut bir Türk bayrağı eklemek istediğinizde bunu yazabilirsiniz ve bu şekilde her şeyi koyabilirsiniz. Hareketli. Hemen öteki kısma geçelim. Bu kısma geldiğinizde ise mesela Groovy, Groovy'den başlayalım. Groovy gördüğünüz üzere bunu dalgalandırıyor lakin bu arka kısım da bununla beraber dalgalanıyor ve bu çok kötü bir görüntü oluşturuyor. Yalnızca yazıyı dalgalandırabilirsiniz. Veya farklı kullandığınız edit programları varsa veya Photoshop gibi şeylerden de bunları yapabilirsiniz. Herhangi bir şey de olur. CapCut olur. Farklı siteler biliyorsanız onlar olur. Oralardan da yapabilirsiniz. V H S'de ise böyle bir efekt. Rumble'da ise böyle bir titreme efekti, buradan titremenin şiddetini vesaire kısabilirsiniz. Rainbow'da ise renk değişimi, rengin değişim hızını ayarlayabilirsiniz. Black White'da ise bu şekilde siyah beyaz. Filtre kullanmak istemiyorsanız direkt olarak böyle de seçebilirsiniz. Akabinde bu kısımla dediğim gibi oynamayın ve bu kısımda da izleyebilirsiniz ne yaptığınızı ama burayla da oynamayın veya isterseniz bakabilirsiniz. Şu kısmı çektiğinizde böyle daha kısa olur ama bu bozar. Yapmayın lütfen bunu. Buradan tekrardan her şeyi ayarlayabilirsiniz. Göz gezdirmeyi unutmayınız lütfen. Gerçek sisteme geri dönüyorum. Artık bunlar da GIF formatında olduğu için buraya geri kapatıyorum. Profili düzenle diyorum. Sergilenen vitrin diyorum. Gördüğünüz üzere çizim vitrini burada. Buradan aşağıya doğru iniyorum. Artı dokuz yazıyor. Hatta F on bir yapalım. Artı dokuz kısmına tıklıyorum. Çizim yükle diyorum. Oyuna özel değil diyor. Bu kısma geldikten sonra ne yazarsanız aşağı kısımda o gözükecektir. Mesela şu şekilde. Gördüğünüz üzere YouTube TURANHAN yazmışım ve o şekilde de çıkmış. Yani buraya tekrardan YouTube TURANHAN yazdığımda yine aynısı çıkacaktır. Veya direkt olarak TURANHAN da yazabiliriz. Dosya seç diyorum ve buraya GIF'i yerleştiriyorum. Gördüğünüz üzere yalnızca bu formatları destekliyor ve biz de GIF formatı yaptık bu yüzden. Normalde M P dört formatıydı ve beş megabaytı geçemez. Bu çizimi benim yarattığımı onaylıyorum diyorum. Akabinde ise sağa tıklayıp öğeyi denetle diyorum. F on iki bu arada kısa yol Chrome için. Ve buraya kodu yapıştırıyorum. Kodu açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gördüğünüz üzere kod bu. Eğer herhangi bir durum olursa, mesela ben Enter bastığımda gördüğünüz üzere onayladı. Yani bu onaylandığını işaret ediyor. Bu kısma Allow Pasting yazın. Eğer sizde hata verirse. Bu yapıştırmaya izin ver demek. Yani kopyaladığınız şeyi buraya yapıştırmaya izin ver demek. Öteki türlü yani bunu elle yazarsınız, hiç gerek yok. Bu kodu girdikten sonra Enter diyorsunuz. Akabinde ise bunu yapıştırdığınızda böyle renkli oluyor ki o zaman da anlarsınız zaten. Buraya Enter demeniz gerekiyor. Şuraya tıklayıp kapatıyorum. Kaydet ve devam et diyorum. Dosya boyutu dört bin dört yüz altmış megabayt. Hemen Steam diyorum. Profili düzenle diyorum. Tarayıcıdan da aynı şekilde yapabilirsiniz. Sergilenen vitrin diyorum. Değiştir diyorum ve buradaki en son vitrini seçiyorum.
Yüklenmesi biraz zaman alacaktır. Hemen kaydet diyorum. Bu kısmı gelip ve tekrardan gelip profil diyorum. Profil şu anda yükleniyor. Evet, gördüğünüz üzere artık burası hareketli oldu. Tabii şu anda orada bir zaman kayması gibi bir şey var. Burayı F beş yaptığınızda geri düzelir ve gördüğünüz üzere düzeldi. Ufak bir zaman kayması olabilir. Lakin bu fazla göze batmıyor. Ama bu şekilde bir arka planda tabii ki göze batacaktır. Hemen şu ikinci kısmı da yapalım. Tekrardan tarayıcıma geri geliyorum. Bunu yaptığımıza göre tekrardan profil diyorum. Profili düzenle diyorum. Sergilenen vitrin ve buradan artı on sekmesine tekrardan tıklıyorum. Çizim yükle diyorum. Oyuna özel değil diyorum. Buradan geliyorum. İkinciyi seçiyorum. Vitrine vermek istediğiniz isim. Ben buraya isim vermeyeceğim. Çünkü buranın pek bir önemi yok diye düşünüyorum. Siz tabii istediğinizi yapabilirsiniz. Buradan yine sağ tık öğeyi denetle diyorum. Konsol kısmını açıyorum ve kodu tekrardan buraya yapıştırıyorum. Ve Enter diyorum. Enter demezseniz bu olmayacaktır dostlar. Çıkıyorum ve kaydet diyorum. Evet, bu da kaydedildi. Hemen tekrardan Steam diyorum. Profili düzenle diyorum. Sergilenen vitrin dediğimde bu kısmı değiştirmek istediğimde değiştir diyorum. Ve en sonkini seçiyorum. Kaydet diyorum. Profil diyorum. Gördüğünüz üzere burası bir tık hızlı yüklendi. Diğerkine nispeten. Gördüğünüz üzere düzeldi. Ben bu arada F beş çektiğimde dostlar hemen düzelmedi. Mağaza öne çıkanlar dedim. Ve bu kısımdan tekrardan geri profilime geldiğimde gördüğünüz üzere düzeldi. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Veya isterseniz şuraya dediğim gibi isimler yazabilirsiniz, logolar yapıştırabilirsiniz. Orası tamamıyla size kalmış. Yeter ki GIF olsun ve beş megabaytı geçmesin. Orası sizin özgürlüğünüzde kalıyor. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın. Ama ondan önce katılan dostlarımıza bir teşekkür edelim. Akabinde ise videomuzu sonlandıralım. Ve like atmayı, abone olmayı, güzel bir yorum bırakırsanız veya bir eleştiriniz varsa yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü eleştiriler ve yorumlar bizi güçlendiriyor ve ben buna göre video çekiyorum. Öncelikle bize katıldıkları için M R X, Tufi, Vector for Clips hepsini kesene bereket, hepsine müteşekkirim.